Ev yapımı yoğurt mu, market yoğurdu mu? Hangisi daha besleyici? Hangisini tüketmek daha sağlıklı? Bugün bu soruların peşine düşüyoruz. Cevap sizi şaşırtabilir. Market yoğurdu ve ev yapımı yoğurt arasındaki farklar. Yoğurt, sofralarımızın olmazsa olmazı. Ama marketten mi almalı, yoksa evde mi yapmalı? Buna karar vermek için önce içeriğine bakalım. Market yoğurtlarının etiketlerini hiç incelediniz mi? Birçoğunda katkı maddeleri, koruyucular ve yoğunlaştırıcılar var. Bunlar yoğurdun raf ömrünü uzatıyor ama besin değerini nasıl etkiliyor? İşte asıl soru bu. Ev yapımı yoğurtta ise sadece süt ve maya var. Katkı maddesi yok, işlem görmemiş ve tamamen doğal. Peki besin değerleri nasıl? Uzmanlar, ev yapımı yoğurdun probiyotik açısından daha zengin olduğunu söylüyor. Çünkü doğal fermantasyon sürecinden geçiyor. Bu da bağırsak sağlığı için büyük bir avantaj. Market yoğurtlarının bazıları ise endüstriyel mayalarla üretiliyor. Bu süreçte bazı faydalı bakteriler kaybolabiliyor. Üstelik uzun raf ömrü için pastörizasyon uygulanıyor. Bu işlem yoğurttaki canlı bakterilerin bir kısmını yok edebiliyor. Bir araştırmaya göre ev yapımı yoğurtta bulunan Lactobacillus bakterileri bağırsak florasını destekliyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor ve sindirimi kolaylaştırıyor. Market yoğurtlarında bu bakterilerin seviyesi çok daha düşük olabilir. Tat ve kıvam farkı. Peki tat farkını hiç düşündünüz mü? Evde yapılan yoğurdun tadı daha ekşi ve yoğun oluyor. Market yoğurtları ise daha pürüzsüz ve tatlımsı. Ama bu tat farkı aslında içeriğindeki doğal fermantasyon sürecinden kaynaklanıyor. Evde yoğurt nasıl yapılır? Gelelim pratik önerilere. Evde yoğurt yapmak aslında çok kolay. 1 litre sütü kaynatın ve ılımaya bırakın. Serçe parmağınızı süte batırdığınızda yanmayacak kadar sıcaksa mayalama zamanı gelmiş demektir. Bir kaşık yoğurdu sütle karıştırıp ekleyin. Kabın üzerini örtün ve sıcak bir ortamda 6-8 saat bekletin. İşte doğal ve katkısız yoğurdunuz hazır. Marketten yoğurt alırken dikkat edilmesi gerekenler. Ama diyelim ki zamanınız yok ve market yoğurdu almak zorundasınız. O zaman en az katkı maddesi içereni seçmelisiniz. Yoğurt alırken içindekiler listesini mutlaka okuyun. Sadece süt ve maya içerenleri tercih edin. Ekstra katkı maddeleri olanlardan uzak durun. Bir başka püf noktası da süzme yoğurt seçimi. Süzme yoğurtlar daha yoğundur ve protein oranı daha yüksektir. Ama hazır süzme yoğurt alırken de içeriğini kontrol etmek şart. Hangi süt daha iyi? Peki hangi sütü kullanmalıyız? Tam yağlı sütle yapılan yoğurt daha besleyici oluyor. Yağsız süt kullanırsanız yoğurt daha sulu olabilir ve besin değeri düşebilir. Besin değerleri açısından baktığımızda ev yapımı yoğurt bir adım önde. Market yoğurtları ise pratik ama her zaman en sağlıklı seçenek değil. Yoğurt ve sağlık.
Yoğurt sadece bağırsak sağlığı için değil, kemik sağlığı için de çok önemli. Kalsiyum bakımından oldukça zengin. Özellikle çocuklar, hamileler ve yaşlılar için düzenli yoğurt tüketimi kemikleri güçlendiriyor. Ayrıca yoğurttaki probiyotikler bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı koruma sağlıyor. Yoğurdu ne zaman tüketmeliyiz? Sabah kahvaltıda mı? Akşam yemekten sonra mı? Aslında yoğurt günün her saati tüketilebilir. Ancak sindirimi kolaylaştırması için akşam yemeklerinden sonra tüketmek daha faydalı olabilir. Gece yatmadan önce yoğurt yemek ise mideyi rahatlatabilir ve daha kaliteli bir uyku sağlayabilir. Yoğurt nasıl saklanmalı? Yoğurdu mutlaka buzdolabında muhafaza etmeliyiz. Açıldıktan sonra birkaç gün içinde tüketmek en sağlıklısı. Ev yapımı yoğurdu cam kaplarda saklamak besin değerini korumaya yardımcı olur. Plastik kaplarda saklamak yerine cam kap tercih etmek daha sağlıklı bir seçenek. Son olarak bir yanılgıya da açıklık getirelim. Bazı insanlar ev yapımı yoğurdun çok ekşi olduğunu düşünüyor ve sevmiyor. Bunun sebebi mayalama süresi ve ortam sıcaklığıdır. Eğer daha tatlı bir yoğurt istiyorsanız, mayalama süresini biraz kısaltabilirsiniz. Ayrıca yoğurdu daha kremsi hale getirmek için mayalamadan önce sütü biraz daha uzun kaynatabilirsiniz. Bu yöntem yoğurdun kıvamını da artıracaktır. Sizin tercihiniz ne? Siz hangi yoğurdu tercih ediyorsunuz? Evde yoğurt yapmayı denediniz mi? Market yoğurtları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve doğal beslenmeye devam.